Ayet bu bak. Allah intikam sahibidir. Allah intikamını alacak. Müslümanların intikamını kafirlerden alacak. Peygambere düşmanlık edenlerden intikamını alacak. Kur'an'a, başörtüsüne, ezana, camiye, Müslümana, Kur'an kursuna, hacısına, hocasına düşmanlık edenden intikamını alacak. O günü bekliyorum. Rahatım burada. Bana ne yaparlarsa yapsınlar. Ölüm de dahil bir şeyden korkmuyorum. Ben deli adamım. Deli adamdan korkacaksın. Benim kar ve zarar hesabım yok. Bir de kaybedecek bir şeyim yok benim. Çoluk yok, çocuk yok, para yok, mal yok, mül yok, mülk yok. Hiçbir şey yok bende. Kaybedecek dünyaya namına hiçbir şeyim yok. Gömleğim var, pantolonum var, ayakkabım var. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybetmekten korkmayan adamdan korkacaksın. İntikamını alacak Allah sizden. Benim ve benim gibi zulmettiğiniz bu Müslümanlara intikamını alacak.